Bunun sonucu olarak şimdi Osmaniye'de hemşerilerime soruyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş kardeşlerime de soruyorum. 2002 3 Kasım'ında yaşanmış olan bir siyasi krizle değerli, değerli hemşerilerim, bırakınız bu kararı hakimler versin. Sizin sloganınıza gerek yok. Değerli vatandaşlarım, 2002 3 Kasım'ında yapılmış olan bir seçimle Adalet ve Kalkınma Partisi yasamada ve yürütmede siyasi gücü ele geçirmiştir. Bu siyasi güç ülke insanlarının her türlü sorunlarını çözmeye muktedir bir siyasi güçtür. Bu siyasi güç akıllı kullanıldığı takdirde tüm insanlarımızın sorunları çözülür, Türkiye'nin geleceği daha iyi şartlarla ilerlemesine vesile olur.